Vatandaşlara Hacıbektaş'ın en büyük sorunu nedir diye sorduk. İşte yanıtlar.
Hacıbektaş'ın en büyük sorunu yollarımız. İçi yapılması lazım. Başka ne diyeyim? İyi. Şimdi gidişat iyi yani. Hacıbektaş'ın içini belediye yapması lazım. Hepsini İstanbul'a, Adana'ya, İzmir'e yüklememek lazım. İşçilerini çalıştırması lazım. İşçiler bana göre iyi çalışmıyor. Çöpçüler zamanında çöpünü almıyor. Benim diyeceğim bu kadar.
Yollarımız.
Hacıbektaş'ın en büyük sorunu nüfusun az olması. Esnaflar bu konuda şikayetçi. Dışarıya bağımlı bir hayat var burada. Dışarıdan misafir gelmeyince esnafların durumu iyi değil. Başka iş yerleri açılmıyor. Daha fazla bir üretim olması için tüketim olması lazım. Burada tüketecek kimse yok. En büyük sorunu bu olarak görüyorum. Şu şekilde hallolabilir aslında. Arsa edindirme ya da ne bileyim insanların yerleşmesi için teşvikler oluşturabilir belediye tarafından, valilik tarafından. Bu şekilde nüfusun artınca esnafın da yüzünün güleceğini düşünüyorum. Daha farklı işletmelerin açılacağını, bu sirkülasyonun daha çok artacağını, buraya gelen misafirlerin de o anlamda çoğalacağını, rahat edeceğini düşünüyorum. En büyük sorun nüfusun azlığı bence. Buraya daha yeni yerleşimler gerekiyor.
Devlete fayda olmadığından onu anlatacağım. Şu anda bizim Hacıbektaş'ın sorunları olduğundan dolayı şimdi hükümet tarafından Hacı Bektaş'a bir faydası olmadığını, Hacıbektaş bir üvey evlat olarak görüyorlar. Devletten yardım olmadığından, işsizlik ondan çoğaldığından gençler boştadır. Gençlerin işe girmesi için devlete yardım bekliyoruz.
Abi Hacı Bektaş'ımızın en büyük sorunu tabii ki öncelikle yollarımız, sonra Hacıbektaş kültürümüze sahip çıkılmaması. Bunun en büyük sorunumuz tabii temizlik. Böyle.
Hacıbektaş'ın en büyük sorunlarından biri bu başıboş gezen, belediye çok güzel bir barınma yaptı ama küçük olduğu için yetmeyen en büyük sorunlarından biri köpek. İkinci en büyük sorunlarından biri mahallelerimizde yolların çok kötü olması, yardım yok, başka bir şey yok. Elinden geleni yapıyorlar ama güç yetmiyor. Devlet yardımı olmayınca bu işler olmuyor.
Bence temizlik. Çöpçülerimiz hiç bakmıyor caddelere, sokaklara. Bence temizlik çok önemli. Bir de köpek sorunu var. Başka Hacıbektaş'ın ne sorunu olacak ki?
Bu temizlik sorununa çok dikkat etmeleri lazım. Her taraf berbat. Mesela şu mekan yerlerine tebligat gönderseler de buralar bir tamir ettirseler, görüyor musun? Hepsi zengin adamlar bunların. Buralar bir tamir olsa, tamirat olsa çok çirkin görüntüler var. Yani başkanımız da bunlara ilgilenmesi lazım yani. Sadece takip etmesi lazım. Benim çöpçüm var, benim sucum var demeyecek. Takip ettirecek. Takip etmeyince olmaz bu işler. Bence bu kadar yani.
Hacıbektaş'ın en çok sorunu mahalle yollarının yapılması. Ondan sonra özellikle mahalle yollarının tüm yollar yapılması daha iyi olur. Yani bence. Bir de gençlerimiz çok işsiz yani kalıyor. Benim oğlum bana evveldim bahardım bir tane iş bulamadım. Başka diyeceğim yok.
Esnafların erkenden dükkanlarını kapatması derim. Çünkü öğrenciyiz biz burada ve burası küçük bir yer. O yüzden geceleri falan aç kalma ihtimalimiz oluyor. Özellikle yurtta kalanlar için bu dediğim şey geçerli.
Hacıbektaş'ın en büyük sorunu altyapı ve doğalgaz. Yerleşim alanlarındaki bazı aksaklıklar da var. Bunlar tabii belediyenin elinde olan şeyler değil aslında. Biraz da yerel yönetimlere yapılan yardımların eksikliklerinden kaynaklı. Bunlar geri giderildiği takdirde Hacıbektaş daha güzel, daha yaşanılır bir yer olabileceğine inanıyorum ben.
En büyük sorunu yol. Yolların berbatlığı, mahalle aralarındaki. Hele kış gelirse kışın biraz daha sıkıntı olacağını düşünüyoruz taksici esnaf olarak.
Hacı Bektaş'ın en büyük sorunu dışarıdan gelenler ya. Şu dışarıdan gelenler var ya. Yol kenarına çadır kuranlar. Ha, onları bir engel olursa hepsi düzelir.
Hacıbektaş'ın vallahi şu anda hiçbir sorunu yok. Şu anda her şey iyi gidiyor.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Neyse onu söyle.
Ne var Hacı Bektaş'ın ne sorun olacak da? İyi iyi şu anda Hacıbektaş'ın. Yollarımız, bellerimiz yapıyor. Başkanımız sağ olsun çalışıyor.
Ara sokak, ara sokaklar işte.
Abi ara sokaklarımız kaldı. Onu da yaparsa Allah'ın izniyle hayırlısıyla 10 numara olacak. 25 seneden beri, 30 seneden beri bir yol gördük. Benim arabaya kaç 5 aydan beri masraf etmiyor. Ondan önce tüm gidiyordu. Başkanımıza teşekkür ederim. Başkanımız sağ olsun.
Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Yarım kalan yollarımızın yapılması, başka canının sağlığı. Teşekkür ediyoruz başkanıma.
Yol. Mahalle yolları çok bozuk, haşar. Arabamızın ön takımı hep bitik yani. Başka şimdilik bir sorun yok. Altyapılar güzel oldu. Ama yol sorunu hala devam ediyor.
En büyük sorun nedir?
En büyük sorunu yol sorunu var şu anda Hacıbektaş'ta.
Mahalleler bozuk.
Bir de işsizlik sorunu var. Başka bir sorun şu anda görünmüyor.
Altyapılar tamam.
Şimdilik altyapımız bitti. Yollarımız da yarısı yapıldı ama yarısı da tamamlansa daha iyi olacak. Teşekkürler.
Şu anda en büyük sorun nüfus. Nüfusumuzun bir 10-15 bin olması lazım. Nüfus olursa ne olur? İş olacak. İstihdam olacak. Her şey olacak.
Bana kalırsa en büyük sorunu köpek. <laughs> Köpekler, başka bir şey yok.
En büyük sorunu doğalgaz olmaması. Isınma giderleri bu sene çok arttı. Hem normal evlerde kullandığımız hem de işletmelerde kullandığımız yakıtın pahalı olması. Artı nüfus azlığından dolayı esnafların yeterince gelir elde edememesi.
Büyük sorunu yok, şeylik işte, iş yok, güç yok, fabrikası yok. Efendime söyleyeyim, çok gençler arada geziyor. Kahveler bol, adam da yok. İş yerleri de kapanmış durumda. İşte böyle.
Hacıbektaş çiftçi memleketi, %95'i. Ziraatçılıkla uğraşır. Uğraştığından para kazanamaz. Aldığı bütün kazancı aldığına gider yani. Kar bütün gider. Mazot çıkmış 7 lira, gübre çıkmış 7,5 lira. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Başka bir kuraklık memleketi, bir şey gelirimiz giderimiz hep bu.
Hacıbektaş'ın en sorunu zam yağmuru. İçkiye zam, sigaraya zam. Ondan sonra benzine zam, mazota zam, kömüre zam. Millet de yakacağını da şaşırdı. Şaştım Allah deyip duruyorlar. Bu kadar.
Bizce en büyük sorunu mahalledeki yollarımız, bir de doğalgaz ihtiyacımız var. Başka da bir sorunumuz yok şu anda. Doğalgazla Mahallemizin yapılması yolların.
En büyük sorun nedir?
En büyük sorunu işsizlik var burada. Benim iki tane oğlum var. İkisi de şu anda boş. Ben 20 sene belediyede çalıştım. Bir çocuğum, iki çocuğumdan birini belediyeye koyduramadım. Girenler giriyor, girmeyenler girmiyor. Benden emekli olanların çocukların çoğu belediyede çalışıyor. Bunda particilik şey diyor, yani var bunda. Ama particilik yani varsa ben istediğime oy verebilirim. Ama benim 27 sene ben belediyede hizmet ettim. Benim iki çocuğumun birini belediyeye almadılar. Benim sorunum bu. Başka sorunum yok. Benim durumum çok iyi değil. Benim bir oğlum var. Rahatsız zaten, onu belediye de bilir. Benim çocuğuma ben belediyeden bir tane iş istiyorum. Benim de bu kadar kardeşim.
En büyük sorun nedir?
Bence Hacıbektaş'ın en büyük sorunu Hacıbektaş'ın insanları olabilir diye düşünüyorum. Çünkü insanlar o kadar yozlaşmış, o kadar menfaatçi, çıkarcı olmuşlar ki yani başka hiçbir şeyi kendisini veya Hacı Bektaş'ı düşünmüyor. Yani örnek vereyim, herkes okey oynayarak hayatlarını düzene sokabileceğini düşünüyorlar garip bir şekilde. Yanındaki insan hastayım, açım diyor. Yani okey taşından 5 saniye 10 saniye elini kaldırıp neyi var acaba bu adamın diye düşünmüyorlar. Daha sonra aynı şekilde Hacı Bektaş'ı yürüten en büyük etkenlerden birisi ekonomisi ve bu esnaflarıyla yürüyen bir durum bence. Fakat Hacıbektaş bir küçük, çok küçük bir ilçe olduğu için çiftçilikle, tarımla uğraşan, yani ekonomi fakiri bir ülke aslında Hacıbektaş. Bu yüzden ticarete çok önem vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Aynı şekilde bu çıkarcı, menfaatçi, yozlaşmış düzenin esnaflık düzeninde de olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani 1 liraya alınmış bir eşyayı 10 liraya, 20 liraya satabiliyor bu ülkede insanlar ve bunun bir düzenlemesi, denetlemesi de yok. Yani serbest piyasa ekonomisi diyebiliriz. Evet, buna kimse karışamaz diyebiliriz. Fakat yani satılan şey altın değil, ne bileyim değerli bir taş değil ya da kaliteli bir hizmet değil. Yani bu yüzden serbest piyasa ekonomisi diyemeyiz. Bunun denetlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bu şekilde Hacıbektaş'ın en büyük sorununun insanlar olduğunu düşünüyorum.
Hacı Bektaş'ımızın en büyük sorunu konaklama sorunu. Gelen vatandaşların burada konaklayacağı, ucuza kalacağı yerler olmadığından vatandaşlar burayı ziyaret edip hemen buradan gidiyorlar. Gittikleri zaman da burada esnafa herhangi bir alışverişleri de olmuyor. Olanlar da cüzi bir şekilde olduğundan esnafın durumu da pek iyi değil. Konaklama sorunu çözülürse, burada insanlar kalır da günlerini burada geçirirlerse esnaf için de memleketimiz için de hayırlısı olur.
Büyük sorun nedir?
Bektaş'ın en büyük sorunu doğalgaz. Doğalgaz gelirse memleketimiz daha geliş, daha güzel olur. İnsanlar daha rahat eder. Kömür fiyatları bugün aldı başını gidiyor. Tüp fiyatları aldı başını gidiyor. Isınma bir sorun olmaya başladı. Onun için doğalgaz gelirse memleketimiz daha güzel, daha şirin, daha hoş olur diye düşünüyorum.
Bence Hacıbektaş'ın en büyük sorunu sokak köpekleri. Bence onlara daha iyi bakılmalı. Onun dışında doğalgaz olabilir. Hacıbektaş'a bence doğalgaz gelmeli. Böyle ilk aklıma gelen bunlar.
İşsizlik.
Açalım biraz.
İşsizlik sorunu var. Bana hangi birini söyleyeyim ki?
En büyüğü işsizlik.
En büyüğü işsizlik. Ödenek yok. Hacıbektaş'ta yapılan herhangi bir iş yeri, açılan iş yeri yok. Pahalılık. Bir sürü sorun var. Söyleyecek bir şey yok.
Büyük sorun nedir?
Hacıbektaş'ın en büyük sorunlarından bir tanesi doğalgaz sıkıntısı ve ara yolların bir an önce hızlı bir şekilde yapılması. Bunun dışında öyle çok ciddi bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Sorunu nedir?
Merhabalar öncelikle. Hacıbektaş'ın en büyük sorunu. Bunu bir tane olarak değil de birkaç sorunu var. Bence en büyük sorunu turizmi Hacıbektaş'ta tamamen yayabilmek, kullanabilmek, değerlendirebilmek, gelen giden insanları falan. Ya onun dışında da genel olarak tüm halkın herhalde şikayetçi olduğu yollar, doğalgaz olabilir. Onun dışında en büyük sorunlardan biri de işsizlik bu arada bence. Biraz arttırmak lazım iş gücünü ondan sonra. Bu kadar.